Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine vs atıyoruz. Ama kimle vs atıyoruz? Yorumlarda hep diyordunuz. Abi o ne? Onu ben de yenerim. Bu ne? Bot. Bu ne bu? Gittim kanka. Tamam mı? Turnuva oyuncularından Paşa'yı getirdim buraya. Bugün Paşa ile vs atacağım. Gerçekten Arap turnuvalarında bir sürü başarısı olan ve rankçı olan bir arkadaş getirdim.
The blue team has scored for the first time!
Güzel aldık. Tamam. Bugün getirdim babam alı. Bak işte. Adam harbi sağlam. <clears throat> Çok güzel aldık. Çok güzel. Bu arada Canan ablanın hesabındayız. Onu da bir söyleyeyim yani. Uy. Bu adam çok iyi ya. Gerçekten Arap turnuvalarında ve Türkiye turnuvası daha önce hiç olmamış galiba. Abi çok vurdum da ölmedi. Neyse. Ya bir de şu HS seslerini bir kapatalım ya. Şurada. Uy. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu bir saniye. Şunu bir 90'a çektik. Böyle çok daha güzel oldu. Sanki tablet değil de bilgisayardan oynuyormuşum. 10 160 vurdum. Küfür edecektim de etmedim. <clears throat> Şunu bir vurayım. Uy! 10. Arkadaşlar tam burada videoya like atıp beni takip etmeyi unutmayın. O güzel vuruşun şerefine.
Abi pusma. Yemedik yemedik. Yemedik tamam. Oh, tamam. Yumruk yemedik. Yumruk atabilirsem atacağım bu arada. Yat aşağı kardeşim. Yat aşağı. Baba yat aşağı. Baba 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 yat aşağı. Çok güzel ya. Bu TS çok güzeldi. Aa, güzel güzel güzel. <clears throat> Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Abi ya ben niye mermi kesip duruyorum ben anlamadım ki.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abi bu işte ya. Bekleyeceksin abi. Bu oyun akıl mantık oyunu ya. Bekleyeceksin. Oo çok güzel. Güzel güzel. Güzel aldı. Ama şu an bu. Ya paşa sana hiç yakıştıramadım. Ters açı olabilir. <clears throat> Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Oynamam ki abi.
Oynamıyor bak. Bak yat aşağı kardeşim, yat. Yat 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 yat. Yat aşağı. Al bakayım sen şunu. <clears throat> Ya çok güzel aldı. Hiçbir şey diyemem, çok güzel aldı. Uy, <laughs> abi çok iyi ya. Arkadaşlar bu arada size de kesinlikle tavsiye ederim. VS atarken kafadan vuruş sesi efektlerini kapatın. HS sesleri. Çok daha güzel HS'ye gidiyor. Bunu dünya globali 90 FPS bile söylüyor yani. Hiç ayağına kilitlenmiştim <laughs> biliyor musunuz? Ayağına kilitlenmiştim. Adam oradan bir anda dönünce bakmıyor ki. Çıkmayacağım mı oradan? Ben de buradan çıkmayacağım. Yemin ederim YouTube videosunda olmasam buradan çıkarsam en adiyim ya. Ya mermi? Mermi attı mı chat? Chat diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yayınlar falan açıyordum. Güzel. Güzel güzel. At aşağı. Bu arada sesi son anda aldım. Oy! <clears throat> Ya abi sesim çok kötü ya. Sesi çok geç alıyorum ben.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aga be. Abi yani niye loot'uma sıkıyor ben onu anlamadım. Yat aşağı. Bak ben de senin loot'una sıkıyorum. Son 10 saniye bu arada. Güzel. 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 Arkadaşlar ne diyoruz? Yat aşağıya benim taş diyoruz. Ve videoyu buraya kadar izlediyseniz hala beni beğenip takip etmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.